Selam YouTube. Efenim efenim efenim. Efenim hepiniz Stardew Valley Kitsune Çiftliği'ne hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır. Eğer ki değilseniz de umarım ki bu videoyu izlerken ve izledikten sonra öyle olursunuz diyelim. Bugün Olga'nın doğum günü var. Kutlayıp kutlamamak size kalmış arkadaşlar. Değil. Şura. At, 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 at.
Bu oyun içinde Alex'in doğum günüymüş.
Bu mevsimin mi?
Hı hı.
Güzel.
Bilmiyor muydun sen bunu? Ay.
Valla Alex'in doğum günü ne zaman onu bilmiyordum. Yazın diye biliyorum. Ama ne zaman bilmiyorum onu.
Ne zamanmış?
13'ü.
Az kalmış.
Evet, kocamla görüşeceğiz sonunda.
Yarın da Maru'nun doğum günü de kimsenin umurunda değil.
Bak bana da şey attı.
Ne yapacağız Maru'yu ya?
Bu ara kavun geldi. Ekeyim mi bunları?
Ay vallahi şu alt... Aa, ekme ya. Şeye kalsın, seraya kalsın.
Attım. Lan. Attım. Atamadım. Attım.
Hı.
Tamam.
Attığında birimiz almazsak 60'da olmuyorsun yani Duru.
Sonuç olarak atıyorum.
<laughs> Bu kristal meyveleri büyücüye vereceğiz mi?
Ne?
Eski bunları mı?
Eski meyve.
Ha.
Eski meyve.
Evet vereceğiz.
Tamam o zaman.
Ama biri vermesin. Biri beklesin.
O niye be?
Tohum üreticiden çoğaltalım.
Ay yok be, verelim direkt.
Çoğaltılıyor mu?
Çoğaltılır da direkt verelim, ne olacak?
Niye?
O zaman üçünü de tohum üreticiye koyuyorum. Koydum üçünü de o zaman. Bir sonraki hasadımızda şey yaparız. Ben bu samanı toplanan bitkilere koyayım da nereye koymuşum samanı? Sebzeye koymuşum. Toplanan bitkilerde dur.
Sen ne dedin az önce?
Hepsini tohum üreticide tohuma çevirdim bacım.
Heh, ben vermek istiyorum. Görev durmasın. Lütfen.
Hayır.
Yani
Birimiz verirse hepimiz vereceğiz o zaman.
E ben vallahi bir daha eski tohum bulamam. Çok zor.
O zaman al. Duru senin sandığına da koydum.
Sen ne?
Tamam.
Ya umurumda değil o zaman çoğalsın.
Çoğaltıyor muyuz o zaman?
Ha dur bu eski tohum bir daha meyve veriyordu değil mi?
Evet.
Tamam o zaman boş ver bir dahakini çoğaltırız.
Tövbe tövbe, 2 saattir uğraştırıyor beni. Zaten 174 tane tohum var üstümde, onları ekeceğim.
Bana ne?
Ekemiyorum işte, beni uğraştırdığın için 2 saattir gidemedim.
Ay paşam. Çok uğraşmışsın ya.
Kız bir alıyorum sandıktan koyuyorum sandığa. Alıyorum sandıktan koyuyorum sandığa.
Üç kere falan yaptın.
Tamam, vaktimi yedin, 12 oldu saat. Allah Allah.
Veriyor muyuz?
Veriyoruz. Büyücüyle diyalog girdi. Ah, hoş geldin TiKa.
O
Ah, eski meyve tamam. Senden istediğim eski meyveyi getirdin mi? Evet.
Nereye koydum?
Sandığında. Kusursuz. Burada bekle bir dakika, geleceğim.
gidişi gördün mü?
Işınlandı. Nereye gittiğini ya da ne yaptığını düşünürken büyücünün dönmesini bekliyorsun.
Aynı sinematikteyiz.
Heh, geldi.
<chuckles>
Senin eski meyvenin tohumlarını çok eski bir büyüyle efsunladım. Eğer beklediklerim doğruysa bu tohumlarda çok değerli bir meyve çıkmalı. Bunları sana emanet edebileceğim kadar bana yardım ettin. Bu tohumları bana verin, ekeyim ben. Onları yeterince boşluk alan verirsen büyürler. Lütfen onları yetiştirdiğinde meyvelerinden birini bana getir. Tamam.
Parıldayan kum.
Parıldayan tohum bu arada tanesi 1000 gold ediyor. Şeye koyun, tohum sandığına koyun, ben onları ekeyim. Ay ya, Yanlışlıkla tıkladım.
Allah kahretsin.
<laughs>
Ya Rabbim.
<chuckles>
Belos o kadar umurumda değil ki.
Bak Allah aşkına bak. Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz burada?
Bakayım. Bugün kimin doğum günü ya?
Maru'nun değil mi ya?
Yarın dememiş miyim ya?
Yarın mı dedin?
Bakacağım belki. Ben yarın demedim. Kimsenin doğum günü.
Daha şimdi çiftliğe ışınlanalım. YouTube şu tohumları ekelim. Kendin yap başarımını aldım.
O başarımı nasıl aldım ben?
Çit yaptım.
<laughs> Salak. TiKa, kışa yaklaştığımız için artık yavaştan bir de bir şeyleri konuşmamız gerekiyor.
Neyleri?
Tarla düzenini.
Hani ben hallederim. Bizim paramız olsun. Hem derinin şeyini yükseltelim. Sen söyle adını.
Kazmasını.
Evet. Hem tavuk yeri yapalım.
Hı hı.
Onlar bir hallolsun, aradan çıksın. Lake lazım. Çam ve deniz kara. Çam nerede? Güzel. Ay YouTube şunları alalım. Ay bir de bunları daha ekeceğiz. Neyse ekeriz.
Bir şey bitirdik mi?
Neyi?
Bir dakika. Ha tamam, bitmemiş. Fındık.
Ne nerede?
Çiğdem, okey. Biter. Balık havuzu. Ben şu özel balıkları tutmaya başlayayım mı?
Vallahi olur.
Yarın gideyim şu özel balıkları tutayım da çöle gitmem lazım bir tanesi için. Onu sonra hallederim.
Ay ama ekinin üstüne vurmayın efendim.
Ne oluyor be?
Birileri yıldırımlara ahlak öğretebilir mi? Daha üretiyor mu? Üretmiyor bu kadar. E güzel. Valla dur, şu an 60 tane kaliteli fıskiyemiz var. Hepsini yerleştirmeyi düşünüyorum.
Hmm, olabilir.
Çok güzel.
Bugün şansımız yokmuş. Yarın açıklığı açıkmış.
Açıklığı açıkmış.
Yani hava açıkmış.
Aynen. Ben bir kocamı arayayım. Kadınlar saçlarıma...
<laughs>
Alex kes sesini kes. Ay YouTube bu daha tatlı oldu sanki telefona. Ne diyorsunuz? Bence bu daha güzel telefonum bundan. Gelin yatalım. Ay yatıyorum ben. Sizin işiniz var mı efendim?
Hayır.
Derin senin.
Geliyorum.
Tamam. Tamam, yarının kombini farklı bir kombin oldu. Bu sefer de böyle yapalım. YouTube hep aynıları, hep aynıları, artık yeter be. Hadi efendim gelin de yatın. Yarına geçelim. Yarın benim çok işim var. Hep çalışacağım, hep. YouTube'a anlatamam neler neler yaşıyorum. Ay gazino sikkesi kaç para yapıyormuş ona baksanıza, ben onu bakmadan geçtim. Duru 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 duru.
Hı.
Gazino sikkesi kaç para yapıyormuş baksana.
Nerede?
Hangisinde olduğunu bilmiyorum ama zanaat adında geçiyordu.
187 gold.
Güzel. Güzel para ediyor.
Geç. Ay, bot aldım. Ay, yarın festival var. Luau var. Arkadaşlar.
Ne?
Luau var yarın. Yanımızda katık götürmemiz lazım, unutmayın.
Okey. Ne götüreceğiz? Var mı aklınızda bir şey?
Valla ben acı biber koymayı düşünüyorum.
Ya ben başkanın donunu koymayı düşünüyordum da.
Başkanla konuşunca gitti tabi.
Çok kırıldım ona.
Bu kadar yeter herhalde Yusuf'ca ya.
Yarın mıydı?
Evet.
Aynen. Bugün Maru'nun doğum günü bu arada.
Ah, kıçımın...
Soslar Kraliçesi var bu arada.
Baktım ben baktım.
Bugün ruhlar dürüst bir şeyler yani.
Tekrar. Bakalım bizim şu yeni tohumlar ne alemde. Ay burada. Hay maşallah, hay maşallah.
Ha, büyük babanın şeyi bu mu? Yok, burası çiftlik. Okey. Şey sera pardon, çiftlik derken. Ben büyük babanın yerine de bakacağım şimdi. Tam görmemiştim o zaman.
Ay bugün Gus umarım güzel bir yemek satıyordur ya. Kocamı almak istiyorum. Ne satıyordur sizce Gaz? Bütün kahvaltı satıyor mudur?
Hiç bilmiyorum.
Ya da somon.
Hiç bilmiyorum. Aslında dilim maki satsa kurtarırız da.
Dilim makimi.
Hı hı.
O niye kız?
Şey için lazım ya.
Derin.
Mutfak için. Lan balık çıktı.
Balıkçılık tutarken balık çıkması acayip bir şey.
Balık tutmuyordum. Çöpten çıktı.
Ha. Jodi'nindir kesin çöp.
Hayır.
Aman.
Barındı.
Ay, bozulmuş balıklarını çöpe atıyor terbiyesiz. Gerçi bozulmamış balıklarını mı atacak?
<laughs>
Dediğim şey bana da bir şey geldi de sonra.
<chuckles>
Derin gülme ya. Üf.
Bu arada Ebi sahile gidiyor. Dövmek isteyen olursa falan diye söyleyeyim.
Görmek isteyen mi dedin? Dövmek olmasın.
Dövmek isteyen dedim zaten.
Heh, tamam.
Dövmek.
Tamam. Derin direkt sana geldi bu itham.
Yani dövmek de istemiyorum, yanlış anlaşılma olmasın.
Niye ben saçını başını yolar. Selam çiftçi çocuk, sana bir sorum var. Olduğumda benim ilk hayranım olduğunu söyleyebilirsin. Fena değil ha. Senin ben en büyük hayranınım. Hmm.
Ben şey senin ben deyince bir an söyleyecek sandım.
Yok be, ben senin en büyük hayranınım.
Alex bana dedi ki sence profesyonel olabilecek miyim? Ben dedim ki hayır.
Tabii ki de.
Büyük olasılıkla başarısız olup
Ben senin kocana hakaret ediyor muyum? Hı?
Kaderinde spor evet. Çok çalışırsan belki olursun dedim.
Benim burada ağzımı açtırtma. Senin kocanın da ne haltlar yediğini iblis diyarında burada hepimiz biliyoruz.
Aa.
Beni konuşturtma burada.
Dedim ki çok çalışırsan olursun dedim.
Öyle demişsindir köpek seni.
Yemin ederim öyle dedim.
Alex'imin aşkımın bir tanemin çalışmasına bile gerek yok. O zaten mükemmel. Parmesanlı patlıcan var.
Evet görüm.
Benim şurada bir işim var. Arkadaşlar,
Hı, evet.
bir şeye veda edin.
Ne edeceğiz? Ha, paraya.
Gitti.
Ona şaşırmıyorum ben artık.
Ay öf, kim arıyor beni? Büyücü ne var? Junimo'larla olan etkileşimlerin nasıl gidiyor TiKa? Şimdiye kadar birkaç taneyle karşılaştım.
Sana ne?
Kesinlikle tuhaf bir tür. Tamam da ya ne yapayım? Hem sana ne?
Paramız nereye gidiyordu?
Robin teyzeye.
Kümese.
Ya,
Üf, Mora sen kuars seviyordun değil mi ya? Al.
çilek versene direkt.
Sevdi. İki kalp oldu.
Ben üç kalp oldum.
Kalbim yok. Dırıt dırıt dırıt.
Oraya hediye falan yok.
Ben herkese hediye veriyorum.
Benim sosyalliğim sizden nasıl fazla acaba?
Yanlış yere ışınlandık YouTube, yanlış yer.
Gerçekten. Sen insanlarla kaç kalbin var söylesene.
Söyleyeceğim.
Amacım orada değildi aslında, buraya gitmekti. Ama oraya gittik işte yanlışlıkla. <laughs> Susun.
Nereye gittin gene TiKa?
Ha?
Nereye gittin gene?
Küçük bir yanlış anlaşılma oldu da çözdük hemen YouTube'la.
Hmm.
Yani şu an bir sorun yok. Ya ben bu kulaklığı sevmedim. Bu kulaklıktan benim kulağım çıkıp duruyor. Ama ne yapalım, bugünün kombini bu YouTube. Hatta dur hemen değiştirelim. Niye değiştirmiyoruz ya? Bu daha tatlı. Bunda da kulağımda bir şeyler oynuyor. Öf, Allah belanı.
Nani?
Oynayıp duruyorlar valla. Aman çayı mı? İçince ne oluyor bir aman çayı.
Ne çayı? Aman diyorsun herhalde.
Bildiğin aman. Aman tadımız kaçmasın çayı. Ciddiyim.
Kim oluşturmuş acaba onu?
Orman aman çayı. Bildiğin şey hani aman ağzımızın tadı kaçmasın diyen teyzelerin başlıca içeceği.
Kesinlikle hak verdim.
Aa, ne bir özellik falan veriyor mu? 32 çekim veriyor. Ay maşallah teyzeler seksi.
Bir de dedikoduyu çekiyorlar, anladın mı?
<laughs> O daha iyiymiş. Öf ya ne yapayım? Çıkmasaydın karşıma. Ay kız ben doktora çöp karıştırırken yakalandım da şey çıkmadı hiç.
Ne çıkmadı?
Altta yakalandı diye çıkmadı. Ha, ben öyle su saman altından su yürütürüm işte. Hadi bakayım. Olur, buradan oraya geçeriz. Yüzey kristali güzel. Öf, Ezekiel. Ne var Ezekiel?
İnsanlar çöp karıştırabilir. Bu normal bir şey. Kiminin çöpü kiminin hazinesi yani. Yeni mi duyuyorsun bunu?
Evet, harbi ya.
Kimin çöpü kimin hazinesi miydi o? Neydi?
Linus'un hazinesi işte.
Aa,
Ne be? Yanlış bir şey mi söyledim? E, yanlış mı?
değil de ayıp. Gerçi biz
Yo, biz de karıştırıyoruz. Ben de karıştırıyorum.
iblisten ne şey göreceğiz YouTube. Hoşgörü değil. Neydi ya? Allah'ım bak yemin ederim bunun adını unutup unutup duruyorum.
Empati.
Heh. Biz iblisten ne empati bekliyoruz ki YouTube yani. Bana bak bakayım. Gio. Onları hissedebiliyorum. Hisset. Gibi. Yarın çorba. Çorba tadı iyi midir? İyidir iyidir. Sen al pençe. Kivicik için mi? Neden? Oy anan diye orospu çocuğu seni.
<chuckles> Anana sor.
Ay gerizekalı. Hediye vereyim. Kivi için mi? Neden?
Anana sor.
Aa, ay sinir bozucu. Şimdi ben şunları yerleştireyim.
Ben şeye doğaya şort koyacağım.
Aa, terbiyesiz.
<chuckles>
Alttan alta bizimle aynı şeylere sahipmiş Duru, fark ettin mi derinde de?
Hayır, normalde koymayacaktım ama Sebastian şey dedi. Çorbanın içine komik bir şeyler koymak eğlenceli olabilir falan demiş.
Kocan dedi de Allah'ım ay ne bu donu atacakmış.
Ne koyacakmış? Benim yerime teşekkür ederim. Teşekkür ederim benim yerime.
Rica ederim.
O yüzden yarın siyah giyeceğim.
<chuckles>
Yani sizinki de terbiyesizlik arkadaşlar.
Ay, umurumda değil. Başkan içsin donunu yesin. <chuckles>
O
<chuckles>
ay dur, denizden toplananlara değil Forest'ta şunu atacağız. Heh. Ay biraz beni bekleyeceksiniz. Ben sandıkları düzenliyorum da efendim. Tamamdır. Geldim. Hadi uyuyalım YouTube. Yarın festival için güzel bir elbise düşünelim. Elbise. Bugün son günü videonun da. Hı.
Socializing'im 4 oldu. Arkeolojim 3 oldu.
Benim şeyim, sosyalliğim 6 mı ne?
Ay 1444 gold aldık. 444 diyorum efendim, size veda ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Stardew Valley Kitsune Çiftliği'nin bu bölümünden bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki bölümde festivalde görüşmek üzere. Bay bay.